Herkese merhaba. Efendim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kelebek katlayacağız. Evet, hem çok basit, hem çok dekoratif, hem de çok sevimliler. Evet, dün arkadaşlarımızı yemeğe davet ettik. Onların peçetelerini bu kelebeklerle süsledim. Hem çok böyle hani hatırşinas güzel bir şey oldu. İsteyen aldı evine götürdü. Her misafire ayrı renkte. Hem de güzel bir hazırlıktı, eğlenceli oldu. Efendim burada olmayan bir renkten yapabiliriz. Mesela işte koyu yeşil yok galiba. Her renk yaptım neredeyse çünkü katlaması çok keyifli. Bunun için kare bir kağıda ihtiyacımız var. Köşeleri köşelere getirerek başlıyoruz katlamaya. Çok kolay. Yani çocukların da büyük bir keyifle yapacağı. Makas da lazım. Şöyle. Sonra açıyoruz. Evet. Tekrar öbür köşeler köşelere gelecek şekilde katlıyoruz. Daha önceden kurbağa videomuzu seyreden varsa oradan hatırlıyordur. Bunu böyle <clears throat> çizgilerini tekrar belli edelim. Evet. Üçgenimiz masaya koyuyoruz. İki yandan içeri doğru katladığımızda üstteki üçgen otomatik olarak böyle bir yatıyordu hatırlarsanız. Aynı o şekilde, hatırlamıyorsanız da hiç sorun değil. Böyle iki tarafa katladıktan sonra üçgen yerde, iki yandan bastırıyoruz. Yukarıdaki üçgen hop direkt zaten yerine oturuyor. Güzel bir şekilde tam köşeler köşelere gelecek şekilde bu alttaki katlanan yeri düzeltiyoruz. Evet. Geniş kenar aşağıya bakıyor. Tepesi evet size doğru. Şimdi buradan itibaren ikiye katlıyoruz. O tepe üçgen yukarıda kalacak şekilde yandaki köşeler, evet onlar üst üste geldiler. Makasla onları böyle azıcık minnak bir yuvarlıyoruz şöyle hop. Evet, kelebeğin kanatları olacaklar. Yani üçgenin kenarlarını azıcık yuvarlamış olduk şöyle. Evet, şimdi bu üçgenin tepesi karşıya bakıyordu. Şimdi onu ters çeviriyoruz. Bu iki kanat var farkındaysanız. Farkındasınız, görüyorsanız efendim, görüyorsunuz da. Üsttekini alıyoruz.
Tam orta çizginin tam üstünden değil, bir tık açarsanız hani kelebek olacağı için çok böyle üst üste tam çizginin üstünde olmasın. Hafif bir açıklık olursa daha şık, daha tatlı oluyor. Yine siz bilirsiniz, istiyorsanız üstünden de katlayabilirsiniz. Versiyonlar size ait. Evet, şöyle bir şey katlamış olduk. Şu yandaki iki kulakçığı şöyle, evet. Şimdi şurada üçgenimizin tepesi. Onu böyle arkaya doğru, evet, o kıvırdığımız kanatlar üstte kalacak. Alttan şöyle kıvırarak, evet. Şöyle alttan çıkartıyoruz o burnunu. Hatta şöyle yakından bile gösterebilirim. Efendim, şöyle göstereyim. Şimdi bunu böyle katladık ya. Hı. Şu alttaki üçgeni alıyoruz. Şöyle yandan göstereyim. Şöyle kıvırmak suretiyle alıp tam şöyle şu alttaki üçgeni şuradaki çizginin hizasına getiriyoruz. Ne fazla büyük ne fazla küçük ki durabilsin, rahat durabilsin. Oradan itibaren o üçgenin tepesini şöyle içeri doğru katlıyoruz. Şöyle iyice. Evet. Bunu böyle katladıktan sonra şöyle bir de ikiye katlarsanız, ikiye katlayın. Parmağınızla orada böyle iyice bastırın ki açılmasın. Evet. Yani çok abartmanıza gerek yok. Ben biraz fazla şey yaptım ama. Ve te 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 kelebeğiniz uçmaya hazır. Hem de çok güzel değil mi? Çok dekoratif, çok şık duruyor. Buyurun. Lay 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 lay. Çok eğlenceli değil mi? Size de iyi eğlenceler diliyorum. Evet. Hoşça kalın.